İşte her şey hazır ve bugün gecenin üçünde Thing'in içini keseceğiz. Paramparça edeceğiz ve bakalım içinden neler çıkacak göreceğiz O S F C ailesi. Biliyorsunuz geçenlerde Wednesday'in oyuncak bebeğini işte böyle kesmiştik ve içinden bu Thing oyuncağı çıkmıştı. Bakalım bu lanetli elden ne çıkacak? Önce her zamanki gibi bıçağımla kesmeyi deneyeceğim ama bu Wednesday'in oyuncağı gibi, diğer oyuncaklar gibi peluş bir şey değil abi. Sert bir madde, bakın görüyor musunuz? Hiçbir şekilde böyle bükülemiyor, hiçbir şekilde kesilemez gibi duruyor. Ama yine de bir deneyeceğim abi. Şuna bakın, gerçekten çok korkutucu durmuyor mu abi? Çok ürpertici duruyor. Her an böyle oh, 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 abi gördünüz mü? Son anda yakaladım, son anda yakaladım. Çünkü her an saldırıya geçebiliyor. Bu gerçekten canlanan bir Thing oyuncağı. Abi ne yapacağım ben, bunu nasıl keseceğim bilmiyorum ama yine deneyeceğim ve birazdan bantlayacağım abi. Çünkü az önce gördüğünüz gibi her an saldırabiliyor. Bantlayarak onu parçalamayı deneyeceğim. Şimdi öncelikle hemen bir bıçakla deneyelim. Bakalım bıçakla onu kesebilecek miyiz? Şöyle avuç içinden deneyeceğim abi. Siz tabii ki oyuncaklarınızı kesmiyorsunuz abi. Her zaman söylüyorum. Bunlar lanetli oyuncaklar. Şöyle deniyorum. Oo bir dakika. Bakın görüyor musunuz? Delikler açıldı abi. Kesebilir miyim ki acaba bu delikler sayesinde? Bir dakika. Dene, deneyeceğim. Bunu, bunu deneyeceğim abi. Sonra da beyzbol sopamla parçalayacağım. Bir deniyorum kesmeyi. Ah. Oo bir dakika, yok. Bakın kesikler atıyorum. Zaten her yeri kesik abi. Şuna bakın, kesik yani, her yeri kesik. O yüzden hiçbir şey olmuyor. Yani bıçakla hiçbir şekilde ben bu Thing'e zarar veremiyorum abi. Görüyorsunuz değil mi? Bıçak hiçbir şekilde işe yaramıyor. O yüzden alternatif, iyi ki beyzbol sopamı yanıma almışım. Şimdi bunu kıracağım. Tabii ki masanın kırılmasını istemem arkadaşlar, değil mi? Yani sessizce masanın kırılmasını niye isteyeyim? Ben hemen şu masayı bir kaldırayım. Thing'i yerde parçalayalım. Abi Thing burada ve şimdi ben onu sopayla parçalamayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyim? Hazır mısınız? üç, iki, bir. Aa! Aa! Kaçtı lan! Kaçtı! Thing kaçtı şu an, görüyor musunuz? Nereye gitti abi? Hayır ya, tam vuracaktım ona. Bakın Thing'i yakaladım. Thing'i yakaladım ve artık bantlamak zorundayım abi. Gerçekten bantlamak zorundayım. Çünkü görüyorsunuz tam vuracakken kaçtı benden. Şimdi şuradan şöyle bantı aldım ve onu yere bantlayacağım abi. O şekilde benden kaçamayacak. Bu da çok güçlü bir bant değil ama olsun abi. Kalbimizin parçalarını belki yapıştırabilir ama bilemeyiz tabii yani.
Ne alakaysa. Bakın baş parmağını şöyle yere bantladım. Şimdi bir de vücudunu bantlayacağım abi. Vücudunu da bantlayınca hiçbir yere kaçamaz. Bakın şu şekilde görüyor musunuz? İki tarafını da bantladım abi. Bence artık kaçamaz. Ve şimdi ben de beyzbol sopamla vuruyorum. üç, iki, bir. Oh! Ne oldu lan? Parmağı kırıldı. Thing'in parmağı kırıldı. Şuna bakın. Thing'in parmağı kırıldı abi. Oo! Bakın içini görüyor musunuz? İçi çok değişik abi. Beyaz beyaz şeyler var içinde. Bir dakika. Bir dakika vurmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle tekrar tekrar bantlıyorum. Abi, abi korkuyorum şu an gerçekten ama vurmaya devam edeceğim ve kıracağım. Ah, şöyle bir tane daha vurdum. Abi görüyor musunuz? İşte kırılan parmağım böyle. Ve içinde bir kırmızılık var. Kan mı bu abi bilmiyorum. Bu kan mı bilmiyorum ama şöyle tekrar bantlayayım. Vurmaya devam ediyorum abi. Ah, ah, ah. Bitti işi. Kırıl. Parçalar. Ah. Abi şuna bakın. Her yeri paramparça oluyor yavaş yavaş ve birazdan tamamen parçalara ayrılmış olacak. Vurmaya devam ediyorum. Oo! Şuna bakın. Bir parmağı daha fırladı abi Thing'i görüyor musunuz? Ay artık hareket edemeyecek halde görüyor musunuz? Çok kötü bir hale geldi Thing abi, çok kötü bir hale geldi. Ama vurmaya devam ediyorum. Çünkü bir şey çıkarsa şu gövdesinden çıkar diye düşünüyorum. O yüzden vurmaya devam edeceğim. Bakın parmakları böyle elimde kaldı. Artık işim bitti Thing. Ah! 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 Zıpladı gördünüz mü? Hala mı canlı lan bu? Hala mı canlı? Ah! Bitsin artık işi. Kaçıyor abi, kaçmaya çalışıyor zıplayarak. Ah! Ah! Abi bana doğru atlamasın. Bana doğru atlamasın. Bu ne böyle? Kırılmıyor bu. İşte, işte bu kadar. İşte bu kadar. Thing'i paramparça ettim. İşte bu kadar. Thing'i paramparça ettim. Abi, abi Thing şu an, Thing şu an çok kötü bir hale geldi. Şuna bakın. Abi çok kötü halde, şuna bakın. Her yeri paramparça oldu. Bir dakika. Aa, bu ne lan? Kanları görüyor musunuz? Kanları görüyor musunuz? Yere bile damlamış bakın. Bakın kan. Aa bu ne lan? Aa, burada bir, burada bir not var. Burada bir not var. Ama Thing'in içini görüyor musunuz abi? Kanlar içinde şu an Thing'in içi kanlar içinde ve parmakları böyle etrafa daldı. Ve gerçekten çok iğrenç bir görüntü var şu an burada. Abi çok iğrenç bir görüntü var şu an burada, görüyor musunuz? Bu ne böyle? İşte bunu ben yaptım. Thing'e bunu yaptım. Ve burada bir not var. Bir dakika, nota bakacağım. Nota bakacağım. Bu ne lan? Kanlar içinde bir not var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kamerayı hemen, kamerayı hemen tripoda geri takıyorum ve notu açıyorum. Sizinle birlikte notu açıyorum. Ne var abi notta, bir dakika. Açıyorum. Umarım bu Thing artık hareket edemez çünkü paramparça ettim. Görüyorsunuz ne halde olduğunu. Bir dakika. Açıyorum. Aa, bir şey yazıyor içinde. Aa!
Şuna bakın ne yazıyor. Artık her şey bitti yazıyor ve altında da gerçek Thing'e zarar vermemeliydin diyor. Abi böyle bir not çıktı. Nereden biliyorlardı abi benim bu oyuncağı kıracağımı? Gerçek Thing'e zarar vermemeliydin diyor. Bu yani bir voodoo bebeği miydi abi? Ben voodoo bebeğini mi parçaladım Thing'in? Abi yorumlara yazın, bu bir voodoo bebeği miydi? Abi bilsem voodoo bebeği büyüsü videosu da çekerdim ya. Of salak kafam ya. Bakın notu görüyor musunuz? Abi. Abi gerçekten gerçekten çok kötü durum. Şuna bakın, beyzbol sopam da paramparça oldu abi Thing'i kırmaya çalışırken. Gerçekten dediğim kadar sertmiş abi. Gerçekten dediğim kadar sertmiş ve zar zor da olsa Thing'i parçaladım osfc ailesi. Ben artık burada videoyu bitireceğim. Gerçekten çok yoruldum, perişan haldeyim. İşte Thing'in son durumu bu abi, görüyorsunuz değil mi? Umarım Wednesday ve Thing'i daha fazla kızdırmamışımdır. Ama nota bakılırsa Thing veya Wednesday benden kesinlikle intikam alacak gibi duruyor. Yine videolara devam edeyim mi Wednesday videolarına, yorumlara yazın. Abi gerçekten çok çok kötü anlardı. Sizler neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Videomun sonuna geldim. Mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz osfc ailesi. Sizleri çok unutmayın.